Orta Doğu'da neler oluyor arkadaşlar? İşte biliyorsunuz pazartesi yıl dönümüydü. O yüzden saldırı acaba pazartesi olur mu, hafta sonu olur mu diye herkes kendini ona göre pozisyon almıştı cuma gününden. O beklenen olmadı. Tabii olmayacağını biliyorduk çünkü böyle bir şeyi herkesin beklediği bir zamanda yapmazlar. Öyle olunca bir sakinlemişti petrol falan. Şimdi tekrar roket oldu. Niye? Şimdi saldırı olursa bir şu rotadan olabilir, bir şu rotadan olabilir. İşte İsrail Savunma Bakanı ne dedi? Saldırı içinde ölümcül şeyler görebilirsiniz dedi. Yani bir suikast ihtimali var ve sürprizli bir saldırı olacak dedi. Ondan sonra Araplar tabii şimdi bu rota üstünden, Arapların üstünden gitmesi İran'ı ve Arap'ı da geriyor. Şimdi Biden hükümeti işte hemen aradı. Dedi ki işte İran Dışişleri Bakanı'yla yaptığımız şeylerde herhangi bir şey görmedik. İşte hani Prense de diyor ki biz hani buradan doğru bir şey olursa biz bu işin içinde yokuz. Ha, bilginiz olsun çünkü seçim var, <laughs> beni bulaştırmayın demek istedi. Ama bunu diyen adamlar 17.9 milyar dolar şimdiden zaten İsrail'e harcamışlar, yardım yapmışlar arkadaşlar. Peki Araplar ne oldu? Gitti hemen İran Dışişleri Bakanı'yla buluştular. Orada da ne dedi İran? Dedi ki arkadaş dedi, eğer dedi senin savaşından doğru bize bir saldırı gelirse İsrail tarafından bil ki bunu karşılıksız bırakmayız. Bu kabul edilemez dedi. Yani siz bu adamların buradan bizim petrol tesisimizi veya nükleer tesisimizi vurmasına izin verirseniz biz de gelir sizinkini vururuz dedi. Ortalık iyice karışır arkadaşlar. Tam da nereye giriyoruz? Bilanço sezonu haftaya başlıyor. Tam bilanço sezonuna girecekken böyle cancanlı bilançolar beklerken bir de buradan patlama gelirse o zaman seyredin siz şelaleyi, all time high giden borsa bir anda feci olur. Görüşürüz arkadaşlar.